Merhaba Caner.
Merhaba İkbal.
Bugün MDM hakkında konuşacağız seninle. Öncelikle çok temel bir yerden başlamak istiyorum. MDM nedir?
MDM yani Master Data Management, SAP sistemlerinde ana veri kayıtlarının doğru ve güvenilir bir şekilde yönetilmesini sağlayan ürünümüz. MBIS Ar-Ge Merkezi tarafından SAP S/4HANA sistemler için geliştirildi. Karmaşık veri süreçlerini daha kolay ve tutarlı bir şekilde yönetilmesini sağlıyor. Bu şekilde de kullanıcılar daha güvenilir, daha tutarlı ve daha doğru bilgi girdikleri bir ana veri süreci yönetiyor.
Çok güzel. Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduk? Yani SAP zaten güçlü bir sistem. MDM burada hangi boşluğu dolduruyor?
Çok doğru bir nokta aslında. SAP kendi başına bile çok güçlü ve entegre bir sistem. Hatta ana veri yönetimi için MDG diye bir ürünleri de var. Ama MDM bütçesi MDG alacak denli seviyede olmayan firmalarımız için aslında. MDM sayesinde hem gereksiz ana veri yaratılmasına engel oluyoruz hem de süreçleri merkezi bir şekilde yürütüyoruz. Aynı MDG'de olduğu gibi.
Yani daha uygun fiyatlı bir alternatif sunuyor oluyoruz.
Evet. Bir örnek de verebilirim istersen. Diyelim ki satın alma ekibi yeni bir ürün girişi yapıyor. Ama aynı ürün daha öncesinde girilmiş. Üretim ekibi, satış ekibi bu veri girişlerinde tutarsız verilerden kaynaklı sorun yaşıyor. Satış ekibi hatta müşteriye doğru bilgi veremiyor. Bundan kaynaklı da süreçler aksıyor, operasyonlar doğru bir şekilde ilerlemiyor. İşte MDM tam da burada devreye giriyor. Süreçlerin hem aksamamasını hem de doğru ve tutarlı bir şekilde ilerlemesini sağlıyor.
Peki hangi tür veriler için bu çözümü kullanabiliyoruz? Kapsamı ne tam olarak?
Şu anda MDM ile malzeme, muhatap, masraf yeri, kar merkezi gibi ana verilerin yönetimini gerçekleştirebiliyoruz. Bununla beraber PM modülünün yapı taşları olan ekipman, ekipman ürün ağacı, teknik birim, bakım planı gibi unsurları da aslında ana verileri de yaratabiliyoruz. Sürecimiz sürekli gelişiyor, kapsamımız sürekli artıyor. Farklı birimlerin ihtiyacı olduğu müddetçe kapsamımızı sürekli genişletmeye devam ediyoruz diyebilirim.
Yani kapsam şu anda genişliği olduğu için aslında esnek bir ürün olduğunu da söyleyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle.
Diyelim ki son kullanıcıyım ve yeni bir malzeme kaydı yapmak istiyorum. MDM'i nasıl kullanıyorum?
Süreç aslında oldukça kullanıcı dostu. Öncelikle bir ana veri talebi oluşturuyorsun. Karşına sadece senin girmen gereken alanlar geliyor ilgili birim olarak ve bu sadeleşmiş ekranda girişini gerçekleştiriyorsun. Sistem senin yerine bazı alanları halihazırda yaptığımız kurallarla doldurmuş oluyor. Varyanta göre girmen gereken diğer alanları da getirmiş oluyor. Ardından talep sen başlat dedikten sonra iş akışına giriyor ve iş akışında gerekli onaylardan geçtikten sonra SAP'ye otomatik bir şekilde kaydolmuş oluyor.
Peki ekranların sadeliğinden ve kurallardan bahsettin. Bu ekranlar ve kurallar sabit mi yoksa müşteriden müşteriye, sistemden sisteme değişebiliyor mu?
MDM'in en güzel yanlarından biri de bu, esnek olması.
Bu ekranları varyantlarla ve kurallarla yönetebiliyoruz. Tam da dediğin gibi müşterilerimizin projesinden projesine varyant değişiklikleri, onlara özel kurallar yaratarak aslında süreci onlar için, onların özelinde kolay ve esnek bir hale getiriyoruz. Bunu hem biz hem de anahtar kullanıcılar gerçekleştirebiliyor. Örnek bir kural da verebilirim mesela. Bir mamul üreticisiniz. SAP sisteminizde mamul kaydedeceksiniz.
Hı hı.
Eğer bir mamul yaratıyorsam üretim yeri her zaman 1000 olsun gibi bir kural yazabiliyorsunuz. Bu da başka birisinin mamul yaratımı esnasında farklı bir üretim yeri verisi girmesini engelliyor. Bunun sayesinde de bahsettiğimiz gibi veri kirliliği olmuyor, veri tutarlı bir şekilde kaydolmuş oluyor.
Anladım. Yani üretim yeri 1000 olarak otomatik olarak dolduruyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle kullanıcının giriş yapmasına ihtiyaç bile olmuyor. Biz öncesinden yaptığımız analizlerle aslında o kuralı tanımlamış oluyoruz ve onların ihtiyacını gidermiş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki diyelim ki kullanıcı 1000 olarak görüyor bunu alanda. Evet ama değiştirmek isterse nasıl değiştiriyor?
Değiştirmek isterse de eğitim verdiğimiz anahtar kullanıcılar müşteri tarafındaki ya da biz danışmanlarına başvurarak aslında değişiklik işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Esneklikten bahsetmemizin sebebi de bu aslında. Analiz sürecinde aslında bazı şeylerin onayından sonra süreçleri o şekilde uyarlayabiliyoruz. Fakat diyelim ki bir değişiklik yapılması gerekti, tam olarak bahsettiğim gibi. Burada da ya biz el atıyoruz ya da anahtar kullanıcılar kendileri arayüzlerinden istedikleri gibi değişiklik sağlayabiliyorlar.
Peki alanı edit'e açık da getirebiliyor muyum otomatik dolan bir alanı?
Kesinlikle edit'e açık, zorunlu ya da görüntüleme modu gibi manipülasyonların hepsini MDM'de yine varyantlar sayesinde gerçekleştirebiliyoruz.
Çok güzel. Yani aslında bütün süreç kullanıcılar için oldukça rahat bir şekilde ilerliyor oluyor.
Kesinlikle ve bu rahatlık istediğimiz zaman değiştirebildiğimiz bir hal alıyor.
Önceki sorularda girilen taleplerin bir iş akışına girdiğini söyledin.
Evet.
Bu süreç nasıl işliyor? Kimler devreye giriyor?
Ana veri yaratma sürecini talep yönetimi adını verdiğimiz sade bir ekrandan gerçekleştiriyoruz. Ana veriyi yaratacak olan ilgili birim bu ekrana giriyor ve talep yaratma sürecini başlatıyor. Daha öncesinde de bahsettiğim gibi yaptığımız analizlerle oluşturduğumuz iş akışları işte tam olarak burada devreye giriyor. Yaratma süreci başladıktan sonra ilgili birimlerin iş akışına gidiyor o ana veri. Ve iş akışı son onaycıya gelene kadar devam ediyor. Son onaycı da onay verdikten sonra veri sisteme kayıt edilmiş oluyor. Bu esnada ana veri yaratma süreci akışlardan geçerken istenilen herhangi bir anda ana veri yaratma sürecinde talebin içerisine girerek süreç ne alemde, hangi veriler girilmiş kontrolünü de sağlayabiliyoruz. İlgili her birimin onay vermesi sonucunda da ana verimiz otomatik olarak SAP'ye kaydoluyor. Bir malzeme ana verisi yaratalım diyelim ki. Malzemenin tanımı, temel bilgileri giriliyor. Bu bilgileri giren birim iş akışını başlatıyor. Veri ilk başta satışçının elinden geçiyor ya da satın almacının elinden geçiyor. Dediğim gibi tamamıyla analize bağlı olarak uyarladığımız şeyler bunlar. Satın almacının elinden geçti. Satın alma verilerinin girişini yaptı. Sonra satışçı girdi. Derken süreç bu şekilde ilerleye ilerleye ana veri risk yöneticisinin eline kadar gidiyor. Risk yöneticisi bakıyor. Verilerin tamamı doğru. Ben bu verilerin doğru ve tutarlı olduğunu kabul ediyorum. Son onayı veriyorum diyor. Ve bu noktada da artık SAP sistemine ana veri otomatik olarak kaydolmuş oluyor.
Yani iş akışında bütün kullanıcılar girmesi gereken alanları doldurmadan ve bütün kullanıcılar bu alanlara onay vermeden iş akışı tamamlanmıyor, ana veriye kayıt atılmıyor, öyle mi?
Kesinlikle MDM'in çok esnek olduğunu söyledik ama veri koruması ve evet, aynı zamanda çok kontrollü.
Aynı zamanda çok kontrollü.
Çünkü esnek bir yapısı var ama verinin tutarlı ve güvenilir bir şekilde kaydolması için sisteme çok da böyle kilit noktaları var aslında. İlgili birimler ilgili verileri girmeli. Eğer ki bir analiz sürecinde bir verinin girişi zorunlu dediysek o veri zorunlu olarak girilmeli gibi süreçlerin her birisi arka planda kontrol ediliyor. Bu da yaptığımız uyarlamalar ve aslında analizler sonucunda gerçekleşen bir süreç oluyor.
Son olarak bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Sence bu çözümün firmalara en büyük katkısı ne?
Bence en büyük katkısı kaliteli ve güvenilir veriler elde etmesi firmaların. Ana veri yaratma sürecinde özellikle günümüz dünyasında hızlı süreçler içerisinde çok fazla hatalar yapılabiliyor. Kullanıcı hataları, veri tutarsızlığı, aynı ana verinin birden fazla kaydolması gibi sorunlar aslında ya da hatalar operasyonel süreçlerde hatalara sebebiyet verebiliyor. Süreçlerin aksamasına sebebiyet verebiliyor. Hem kaliteli, hem güvenilir, hem merkezi bir şekilde ana veri yönetimi yapıyoruz. Hem de bunun sayesinde operasyonel süreçlerde hızımız kesilmiyor diyebilirim. Veri girişinde herkesin aynı dili konuştuğu, kontrollü ve güvenli bir şekilde ana veri oluşturduğu bir sistem günümüz dünyasındaki veri karmaşasında çok önemli bir çözüm.